Herkese merhabalar. Adobe Photoshop CC 2020 dersiyle tekrar birlikteyiz. İkinci dersteyiz. İlk derste CC demiştim. Bazı arkadaşlarımdan veya tanıdıklarımdan CC nedir hocam diyenler oldu. Ya CC nedir arkadaşlar? CC'dir. Ben bunun CC olduğunu biliyorum. Lakin hani Türkçe konuşacaksam CC derim. Ama CC diyorum. Neden? Biraz daha komik olsun, biraz daha espritüel olsun. Birazcık da hani orada takılsın ki bu hoca ne diyor ya CC, Allah'ın yörüğü falan diyebilirler. Neyse, oraya geçelim. Şimdiki dersimiz Photoshop'ta ikinci ders ve bu derste neler öğreneceğiz? Araç çubuğundaki iki araçtan bahsedeceğiz sizlere. Ne işe yarar, nedir, ne gibi özellikler kazandırır bize, şöyle kullansak nasıl olur, böyle kullansak nasıl olur, ne gibi güzel özellikleri var, ne gibi kötü özellikleri var. Bunlardan bahsedeceğiz. Kötü alışkanlıklarımızdan bahsedeceğiz. Bu kötü alışkanlıklarımızı biraz yenmeye gayret etmenizi söyleyeceğim size. Onlardan vazgeçmenizi isteyeceğim ve siz de inşallah vazgeçeceksiniz. Şimdi ders zamanı. İkinci bir introyla derse giriyoruz. Girdik mi? Bence girdik. Bakalım araç çubuğundan hangi aracı kullanacağız? Arkadaşlar, el aracıyla zoom aracından bahsedeceğim. El aracı fotoğraf üzerinde gezinmenizi sağlayacaktır. Zoom aracı da fotoğrafta yakınlaşmanızı ve uzaklaşmanızı sağlayacaktır. Peki el aracını şu an kullanabilir miyiz? Bakıyoruz. Kullanamayız. Neden? Neden? Bilen var mı? Haydi bilen varsa el kaldırsın ve söylesin. Hocam, hocam. Efendim Ayşe, söyle kızım. Hocam, hocam, el aracı şu an neden kullanamıyoruz? Çünkü fotoğraf ekrana tam bir şekilde sığmış. Yani dışarıda kalan bir parçası yok. Tam gördüğümüz için el aracı aktif değil. Neresinde gezeceğiz hocam? Gezemiyoruz ki. Gezecek bir tarafı yok. Aferin evladım. Aferin Ayşe. Aferin çocuğum. Doğru söylüyorsun. El aracıyla şu an hiçbir işlem yapamayız. Ayşe'nin dediği gibi fotoğrafın bir tarafları dışarıda kalacak. Yorgan üzerine fazla gelecek veya eksik gelecek. Yani eksik gelecek ki ayakları dışarıda kalsın ki dışarıdaki ayağı görebilelim. Neden dışarıda ayak kalmamış göremiyoruz. O zaman birazcık zoom aracını kullanalım. Zoom aracını aldığımızda bakın direkt artı işareti geliyor ve fotoğrafa yaklaşıyoruz. Fotoğrafa yaklaştığımızda gördüğünüz gibi yaklaşıyoruz. Başka bir şey, alternatif bir şeysi yok. Ama şimdi el aracını alıp kullanmak istediğimizde ve artık el aracı aktif. İstediğin yere gez, dolaş, Asena gibi dans ettir falan. Hiçbir sıkıntısı yok. Oryantal de yapar. Senin el ve kabiliyetine bağlı burada.
Alttan ver oryantal müziğini, elinle gezdir. Şimdi dişmiş onu söylemiyor. Ehten ahten bir şarkı var. Benim dilim dönmüyor. Beni çok da rezil etmeyin. Falan pişman. Teşmekan. Bunu da çok kullanıyorum her espriden sonra ama hadi hayırlısı bakalım. El aracı bu şekilde kullanılıyor. Zoom aracı bakın artı sadece büyütüyor muyuz hocam? Yani bunun küçülmesi yok mu? Tabii ki var. Alt tuşunu kullanırsanız bakın eksi olacaktır imleçteki ortadaki işaret. Bu ne demektir? Tabii ki uzaklaş, fotoğraftan uzaklaş, yakınlaşmayı artı, uzaklaşma eksi biliyorsunuz. Peki el aracı veya zoom aracı bu şekilde kullanıyoruz. Araç çubuğundan alarak kullanabiliyoruz. Peki biz fotoğrafımızda işlem yapıyoruz. İşte kesme yapıyoruz, boyama yapıyoruz, işaretleme yapıyoruz, biçme yapıyoruz. Bunları yaparken nasıl olacak? Nasıl kullanacağız? İşte orada kısa yollar var ya. Kısa yollar devreye girecek. Ve bu kısa yolları öğrenmek çok iyidir. Hele ki bu derste anlattığım zoom aracıyla el aracı, hand aracının kısa yollarını öğrenmek işinize çok çok yarayacak. Kısa bir yere atladım, hemen onu göstereyim arkadaşlar. El aracının üzerine geldiğinizde bu şekilde, yani bir tanıtım videosu, nasıl kullanacağı ve ne işe yaradığını gösteren bir tanıtım videosu. İşte gene zoom aracının üzerine geldiğinizde gene bir tanıtım videosu. Sadece bu araçlar için geçerli değil, tüm araçlar üzerine geldiğinizde size nasıl kullanacağı, nasıl ne işe yaradığını gösteren bir kutucuk çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar dedik ya, kesim biçim yapıyoruz. Mesela az biraz daha yaklaşalım. Biraz daha yaklaşalım. Ben kesim yapmak istiyorum. Ne yapacağım? Ben şuradaki, hatta bir saniye şöyle gelelim. Şu meyveyi alacağım. Yani şu meyveyi ben buradan alıp başka yere götürmek istiyorum. Şu an afaki bir kesim yapıyorum. Tam köşede oturtmuyorum veya işte geometrik bir şekilde, hoş bir şekilde kesim yapıyorum. Yani kafama göre kesim yaptım. Yani şurada köşeler kaldı. Mesela bu köşeler oluşması hoş değildir kesimde. Sorulara takılmayın. Daha sonrasında hoş, düzgün bir kesim yaparız. Sadece şu an size diğer konumuz olan, bu dersteki konumuz olan araçları anlatmak için böyle bir kesim yaptım. Şimdi bakalım araç çubuğundan bunları biz alabilecek miyiz? Alamayız. Alamayız. Aldırmaz. Yani alırsak zaten kesim işlemi iptal olur. Ve bunu sağlamaz. Ne oluyor? Bakın burada sağa gittiğimizde, sola gittiğimizde ekran kayıyor. Yani bu ne demek? Diyor ki ben kesim yaptım arkadaş, kesim yaptım ama ben buraya kadar geldim, tıkandım. Yani burasının aşağısını göremiyorum. Aşağı görmek için geliyorsunuz, kayıyor. Bu güzel bir özellik. Ama hani dedik ya biz burada el aracıyla zoom aracı anlatacağız. Bugünkü konumuz bu.
Ben el aracını kullanmak istiyorum. Gezinmek istiyorum. Nasıl gezineceğim? O zaman space tuşu. Klavyenizdeki space tuşunu biliyorsunuz, en büyük tuş. Ona basıyorsunuz ve el aracı aktif oluyor. İstediğiniz gibi gene oryantal oynatabilirsiniz fotoğrafa, gezinebiliyorsunuz. Ama kesim aracınız hiçbir şekilde iptal olmuyor. Tekrar yapalım. Bakın hiçbir şekilde. Şu an şurada bir şey kalıyor. Bu da benim şeyimle alakalı, bilgisayarımın performansıyla alakalı. Orada bir iz kalıyor, çözünürlük kalıyor. O çok önemli değil. Yani hiçbir şekilde hiçbir bozulma olmuyor. İşleminiz kaldığı yerde devam ediyor. Peki zoom aracını kullanacağım. Space el aracıydı. Peki zoom aracı Control Space. Control Space, yani Control ve Space tuşunun ikisini birlikte bastığınızda bakın büyüteç geliyor. Peki küçültmek istiyorum. Bu sefer de alt. Biraz önce de alttı. Bir işlemin tersini yapmak istiyorsanız devamlı alttır arkadaşlar. Alta bastınız ve fotoğrafı küçülttünüz. Bu kadar basit. Çok uzatmayacağım. Bunu anladınız. Ve bunu muhakkak kullanın arkadaşlar. Ve bunun bir güzel özelliği de şöyledir. Diğer Adobe programlarında kullanabilirsiniz. Yani bu özellik, bu Control Space veya Space özellikleri el araçları ve büyüteç araçları için Illustration programı kullanıyorsanız onun için de geçerlidir. InDesign programı da kullanıyorsanız onun için de geçerli bir özelliktir. Sizin profesyonelinize profesyonel katacaktır ve sizin çalıştığınız kurumlarda profesyonelinizi ön plana çıkaracaktır. Şimdi diğer bir özellikten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Tekrar yakınlaşalım. Alalım zoom'umuzu. Fotoğrafa yakınlaştık. Ve ben ne istiyorum? Fotoğrafın ekrana tam sığmasını istiyorum. Yani şu an yorgan fotoğrafa küçük geliyor ve fotoğrafın ayakları dışarıda kaldı. Yani biz yorganın tam olmasını istiyoruz. Ne yapacağız? Arkadaşlar görünüm menüsü altında bakın %100 oranında ekrana getir fotoğrafı, %100 oranında getir kontrol 1. Bir de ekrana sığdır, fotoğrafı ekrana sığdır gibi bir komut var. Ve kısa yollar kontrol 0 ve kontrol 1'dir. Siz kontrol 0 aklınızda tutun. Çünkü genelde kontrol 0 dediğimiz ekrana sığdır komutu çok işinize yarayacak ve çok kullanacaksınız. Kontrol 1, kontrol yani %100 sığdır. Bir önceki zoom yapılmış gibi oluyor. Pek bunu kullanacağınızı zannetmiyorum. Kontrol 0 kullansanız sizin işinizi görecektir. Biz biraz daha yakınlaşalım. Neydi? Kontrol Space ve mouse'un sol tuşuna bastığımızda yakınlaşıyor. Ben elle gezmek istemiyorum. Bunun alternatif bir yolu var mı? Yok, var. Daha önce de söyledim. Photoshop'ta illaki alternatif yollar mevcuttur. Nedir bu alternatif yollar dediğimizde ben de şu an açık ama onu bir kapatalım. Kapalıymış gibi düşünün siz arkadaşlar. Burada hazırlıksız yakalandık. Pencereye geldiğimizde gezginler Gezginler ne oldu ya? Reklam oldu bildiğin. Gezgin tıkladığımızda bu İngilizce olarak navigasyondur. Böyle bir ekran açılacak. Gezinme aracıdır zaten. Fotoğrafta mesela şu an diyor ki şurada kırmızı bir çerçeve. Sen şu an buraya bakıyorsun. Buraya zoomlamışsın. Buraya odaklanmışsın diyor. Senin baktığın alan burası diyor. Ama diyorum ben arkadaş şuraya bakacağım. Nasıl olacak? Bir tıkla bakalım ne olacak diyor. Bir tıkladık. Aa, gitti. Oraya bakabiliyoruz artık. Peki ben buraya bakmak istiyorum. Yine tıklasam olur mu? Olur. Tıkladık. Bakın oldu. Sağ alt köşeye tıklamak istiyorum. O bu gümüş parlak şeyi görmek istiyorum. Onu da görebiliyorum. Peki sadece tıklayınca mı gidiyor? Hayır. Üzerinde gezinebilirsiniz. Biraz önce el aracı nasıl geziniyordunuz? Burada da gezinebilirsiniz ki çünkü şurada da gene el aracı çıktı bakın arkadaşlar. Size anlatmak istediğim yararlı yerler burasıydı. Bir de zararlı olan kısımlar. Bazı arkadaşlar işte kontrol tuşuna basıp farenin tekerleğiyle sağa, sola fotoğrafın üzerinde gezmeye çalışıyor. Bu kötü bir alışkanlık. Bundan vazgeçelim. Bir. Bazı arkadaşlar alt tuşuna basıyor, gene farenin tekerleğiyle fotoğrafı büyütüp küçültmeye çalışıyor. Bu da kötü bir özellik. Bundan da vazgeçelim. Eğer varsa böyle bir alışkanlığınız. Bazı arkadaşlarımız shift'e basıyor. Gene tekerlekle aşağı yukarı fotoğrafın üzerinde gezinmeye çalışıyor. Bu da bir kötü özellik. Bakın arkadaşlar size 3 kötü özellikten bahsettim. Nedir bunlar? Un, şeker, tuz. Arkadaşlar bu 3 beyazdan vazgeçiyoruz. Canan Karatay hocamızı bağlattırmayın bana. Telefona bağlanır. Bakın ağzına geleni söyler. Bakın bu 3 beyazdan uzak duracaksınız. Nedir bunlar? Un, şeker, tuz. Burada da kötü alışkanlık dediğimiz 3 tane kötü alışkanlıktan bahsettik. Shift tuşuna basıp tekerlekle gezinmek, kontrol tuşuna basıp tekerlekle gezinmek, alt tuşuna basıp tekerlekle zoom yapmak gibi. Dersimiz burada sona eriyor. Kendinize sağlıklı bakın. Koronadan uzak durun. Her nerede ve nerede yaşanıyorsa bir ana haber bülteni daha sonuna geldik. Gah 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 gah. Reha Muhtar. Yanlış anlasın. Bilen bilir. İyi günler dilerim.